Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine süper bir videoyla karşınızdayız. Bugün üst üste listeleme haberleri gelen dydx dediğimiz token nedir, coin nedir, bunun gidebileceği fiyat nedir? Bunun yine her zamanki gibi bir matematik kanalı olarak bunun matematik hesabını yapmaya ve sizleri uyarmaya davet edeceğim. Tabii ki ben bu videoyu hazırlama sürecinde <laughs> birçok matematik yaptım. Birçok araştırma yaptım. Bu sürede benim yaptığım yanlış bir matematik sonucunda gördüğünüz gibi ben de 169 tane dydx alıp biraz da zarar ettim ama sizin için bu değer diyorum ve devam ediyorum. Şimdi yarın bildiğiniz üzere herkesi ilgilendiren nokta şu aslında. Yarın ayın 9'unda sabah 5'te Binance'da listelenecek. Binance'da listelenen tokenlar en üstte en fazla değer kazananlar listesine girdiği zaman herkes bir anda onu atlama gibi, hiç araştırmama gibi bir huyu var. Ben de bu noktada yatırım tavsiyesi vermeden sadece matematik yaparak arkadaşlar. Çünkü bu piyasa matematik. Bu piyasada önemli. Ancak her zaman tutmayabiliyor. Bunu unutmayın. Çünkü hype denilen, ilgi denilen bir şey var. Dolayısıyla bunu es geçmeden videoyu tarafsız bir gözle izlemenizi ve sonrasında kendi yatırım kararınızı kendiniz vermenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben bunu birkaç karşılaştırmayla yapacağım. İlk önce bu dydx token nedir? dydx token arkadaşlar, merkezi olmayan platformlar arasında şu an gördüğünüz gibi 5. sırada olan yine dydx borsasının yönetim token'ı arkadaşlar. Yeni bir token çıkarttı. Zaten daha önce çıkartacaktım. Şöyle bir avantaj var. Ay 26 Temmuz'dan önce dydx borsasını kullananlar, bu linki aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Nerede o? Burada. dydx borsasını kullanan bir airdrop kazandı arkadaşlar. Airdrop'u almak için bu linke tıklayın basacağım. dydx borsasını kullandıysanız buradan şu an itibariyle ne yapabiliyorsunuz? Airdroplarınızda hak kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Asıl ilgi çeken yere doğru devam edelim. Dediğim gibi Binance borsasına girdiğinde ve en çok yükselenlerde çıktığında, şimdi OKEx'e girdi, işte MXC'ye girdi. Bunlara girdiğinde hepinizin tabii ki ilgisini çekiyor ama birçoğunuz da gidip hani bu neymiş arkadaş, bunu niye ben araştırmalıyım sorusuna cevap vermiyor. Tabii ki bizler de bunun için varız. Şöyle küçük bir reklam yapalım arkadaşlar. Bu tür tokenları Binance'tan önce listeleyen OKEx, MXC ve Gate borsasının aşağıda referans linkleri var. Onlara hızlı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Kayıt olabilirsiniz. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. İlk önce 8 Eylül'de arkadaşlar. 8 Eylül'de neredeydi o? Hemen bakalım. Burası değil. Hemen bulacağım arkadaşlar. O kadar şey açtım ki. Buradan buna bakacağız.
Ben ezberimden de söyleyebilirim ama size de göstermek istiyorum arkadaşlar. 8 Eylül'de arkadaşlar, yani bugün yaklaşık bu token'un 80 milyon tanesi, hatta 87,5 milyon tanesi aktif olacak arkadaşlar. 87,5 milyon tane piyasaya girecek. Bakın çok ilginç bir şey göstereceğim. Şu an piyasada kendi sitesine girdiğimde videodan önce açtığımda 11 milyon 233 var. Bakın şu an yenileyeceğim. Sayı artacak. Evet, yenilenmesini bekliyoruz. Tabii ki videoda. Bakın 12 milyon 238 bin oldu. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Dediğim gibi bugün bu geçmişte airdroplardan ve likidite madenciliğinden kazanılan 87,5 milyon tane, bakın 87,5 milyon tane arzın %8.75'i ne yapılacak? Devreye sokulacak. Dolayısıyla bu ödülü kazananlar Uniswap'ta olduğu gibi bildiğiniz üzere bunlar alıyor, satıyor arkadaşlar. O yüzden fiyat hareketlerinin aşağı doğru olması ihtimalini göz önünde bulundurmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim token'un bir yıl içerisinde kaç tane olacağını ve sonradan başka bir borsa üzerinden bunu örnek gösterip arkadaşlar size ortalama bir fiyat tahmini yapmış olacağım. Hemen onu da bulursam, bugün hiçbir şeyi bulamıyorum. Evet arkadaşlar, burada. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci yıl sonunda 1,5 yılda ortalama token arzının %25'i, yani token arzı 1 milyar, %25'i 250 milyon tanesi devreye girecek. Özellikle ben aldım unuttum diyenler için bunun bir karşılaştırmasını yapalım. Gelin DYDX'i SushiSwap'la karşılaştıralım arkadaşlar. Çünkü hemen hemen borsa değeri olarak hacimleri eşit. İkisinin kripto parasını ne yapabiliriz? Karşılaştırabiliriz. Şimdi ilk arz açısından birincisi karşılaştıracağım. İkincisi de bir yıl içerisindeki arz bakımından karşılaştıracağım. Şimdi arkadaşlar bir kere şu an 80 milyon tanesi devreye girdi. Bunun şu an SushiSwap'la aynı olması için 20 dolar desek arkadaşlar 1.6 milyar, bakın şurada piyasa değeri gösteriyor. 1.6 milyar dolar piyasa değeri yapar. Dolayısıyla realistik konuşmak gerekirse şu an ilk arzda bunun yapabileceği maksimum hype'ları çıkarsak maksimum fiyatın 20 dolar, 20 dolar seviyelerinde maksimum olacağını görebiliriz. Ama dikkat edilmesi gereken yer bir sene sonunda arkadaşlar 250 milyon. Bu bakın bu grafik giderek yükseliyor bakın. Her ay artan bir token arzıyla birlikte bir sene içerisinde SushiSwap'la karşılaştığımızda Bu token'ın 250 milyondan 5 dolar seviyelerinde olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir sene sonunda 5 dolar, hani SushiSwap'la aynı olduğunu farz edecek 5 dolar olacak bir token'u ilk listelemede en çok yükselenler arasına girdi diye yüksek fiyattan alıp ya da almamak tamamen sizin kararınız. Buradaki tek nokta şu, onu önemli belirtiyorum. Şimdi yarın bir gün gelir bu borsa DEX'ler arasında birinci sıraya girip Uniswap'la yarışmaya çalışırsa o zaman işler değişebilir. Niye? Uniswap'ın piyasa değeri gördüğünüz gibi 14 milyar dolar. O zaman işler değişir. Bir de şöyle bir mantık vardır. Her zaman airdrop'tan alınıp sonrasında satılan tokenlar ne yapar arkadaşlar? İnsanları pişman eder. Bu ek noktayı da size hatırlatmak isterim. Çünkü böyle bir durum yaşanması halinde beklentimizin daha üst bir fiyata çıkması da söz konusu olabilir. Bugün ben size al ya da sat demeden DYDX'in ilk listelenmesi OKEx'te, MXC'de, Binance'da listelenmesi arasında en azından bu token hakkında sizlere bilgi verip bu işin matematiğini yapmaya çalıştım. Zarar görmemeniz ya da fayda sağlamamanız için ısrarla söylüyorum, yapacağınız yatırımlar sizin kararınızdır. İlerleyen videolarda görüşmek üzere, sizleri seviyorum arkadaşlar.